Merhaba anneler adayları ve eğitici adayları. Sizinle paylaşmak istiyorum kol hareketleri, güçlendirme hareketleri yapacağız. Kollar, anne adayların kollar zayıf oluyor ve onları güçlendirmek için bazı hareketleri sizinle yapacağız. Bunlar için iki tane şişe, su şişe kullanabiliriz. Elleri alıyoruz. Kolları aşağı indirdik. Dik durabilirsiniz. Derin nefes burnunda alıyoruz. Ağzında nefes veriyoruz ve yavaş yavaş yukarı kaldırıyoruz. Kaldırdığımız zaman nefes veriyoruz. Aldık. İki set yapabilirsiniz. 8-8 defa yeterli. Dirsekler bükülebiliriz. Öne doğru ittiriyoruz. Çektik. Özellikle sırt ağrıları için bu hareketler çok güzel. Aynı zamanda kollar ve omuz güçlendiriyoruz. İttirirken nefes veriyoruz. Çektik, nefes aldık. Evet. Yukarı doğru ittiriyoruz. Evet. Kolları aşağı indirip yanlara doğru açıyoruz. Nefes veriyoruz, aldık. Veriyoruz, aldık. Veriyoruz, aldık. Veriyoruz, aldık. Bu kadar. Teşekkür ederim.